Bakanlığa yürümek isteyen özel sektör öğretmenlerine müdahale, 6 gözaltı. Taban maaş hakkı ve temel taleplerini dile getirmek için Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası çağrısıyla Ankara'da bir araya gelerek Milli Eğitim Bakanlığı'na yürümek isteyen öğretmenlere polis müdahale etti. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası 6 öğretmen ve avukatın gözaltına alındığını duyurdu. Özel okullarda ve dershanelerde çalışan öğretmenlerin örgütlendiği Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası üyeleri, taban maaş hakkı ve temel taleplerini dile getirmek için Türkiye'nin dört bir yanından Ankara'ya geldi. Türkiye Mühendis ve Mimar Odaları Birliği Eğitim ve Kültür Merkezi'nde toplanmalarının ardından Milli Eğitim Bakanlığı'na yürüyerek taleplerini dile getirmek isteyen öğretmenlere polis müdahale etti. Özel Sektör Öğretmenleri Sendikası'nın Twitter hesabından yapılan paylaşımlarda içerisinde avukat ve öğretmenlerin olduğu 6 kişinin gözaltına alındığı bilgisi verildi. CHP'li Antmen'den tepki. CHP Mersin Milletvekili Alpay Antmen, öğretmenlere yapılan müdahaleye tepki gösterdi. Uyuşturucu kaçakçısı olsalardı İçişleri Bakanlığı'nda ağırlanır, kahve ikram edilirdi, diyerek Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarını eleştiren Antmen, kolejlerde ve özel sektörde çalışan öğretmenler açlık sınırının altında yaşıyor. Dertlerini anlatmak için Ankara'ya geldiler ama Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı üzerlerine saldırdı. Öğretmen değil uyuşturucu kaçakçısı olsalardı sarayda ve İçişleri Bakanlığı'nda ağırlanır, kahve ikram edilirdi, ifadelerini kullandı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.